Evet arkadaşlar, herkese merhaba, Ömer ile Eğlence kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber iki tane komik kıssa anlatacağım arkadaşlar. İki tane komik fıkra anlatacağım. Hadi bakalım video açalım. Birinci fıkram arkadaşlar. Bir Bayburtlu'nun biri ölüyor arkadaşlar. Bayburtlu'nun biri vefat ediyor. Ve mezarda Münker Nekir melekleri geliyor. Soruyorlar ki dinin ne? Rabbin kim? Tabi Bayburtlu'da ses yok. Ondan sonra arkadaşlar dövüyorlar Münker ve Nekir melekleri arkadaşlar adamı. Melekler dövüyorlar. Ondan sonra adam bir nefes alacak kadar vakit buluyor. Diyor ki tabii siz böyle yaptığınız için buraya kimse gelmek istemiyor diyor. <laughs> Böyle arkadaşlar bu kıssamız. İkinci kıssamıza gelelim. Bir tane Nasrettin Hoca arkadaşlar bir gün soruyorlar. Diyorlar ki dün gece sizin evden çok gürültü geldi. Sebebi nedir diyor bir tane adam Nasrettin Hoca'ya. Nasrettin Hoca diyor ki bir şey yok ya, bizim hanım dışarıya cübbemi attı diyor. Diyorlar ki bir de senin hanım dışarıya cübbeni atmışsa bir cübbeden bu kadar ses gelmez yani. Daha çok büyük bir ses geldi diyorlar. <laughs> Nasrettin Hoca da adamlara diyor ki içinde ben de vardım anlasanıza diyor. İçinde ben vardım işte anlayın diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, iki tane komik kıssa anlattım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Daha çok böyle kıssalar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.